Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Amangus oynayacağız.
Ne yapayım?
Benim üstüme. Şimdi
Shut up! Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Arkadaşlar bir karakterime bakar mısınız böyle? My be.
Abi ben anlamadım.
Abi. Çevirin lan bunu.
Al kırdım kırdım.
Hadi oğlum başlat. Yaşasın. Imposter, imposter, imposter. Ne olur imposter.
Tabii efendim.
Senin ben Dreammate'ini de bir imposter'ım. Bir şey olmaz. Bir tanesi geldi. Adamların gözünün önünde beni öldürdü.
Ne yapayım?
Bir tane imposter.
Ne yapayım?
Getir şuradan bir tanesi. Oğlum benim mi?
Yapmaz ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git.
Arkadaşlar ben iki dakika. Oğlum ben bir geldim kazanmışız lan. Tuvalete gittim iki dakika kazanmışız. Bir şey istemiyorum baba. Hemen gelelim rengim. Merhabalar. Imposter. Senin Dreammate'ini döveyim. Bana bir kere bir amangus versen ölürüm biz.
Tabii efendim.
Benim buza nasıl yakalasınlar lan?
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Kim kim biliyor mu? Biz kazandık. Biz kazandık. Herkes çıkıyor. Evet. Imposter, imposter, imposter.
Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor lan? Ne? Ne?
Hmm. Lan.
İyi misin dayı? Osuruk kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Bayram bitti ama olsa sen bana para ver.
Vallahi oğlum param yok lan.
Şaka şaka.
Senin paran varsa bana ver.
Neneme de aynısını yaptı.
Bana bu kadar yap. O şey yok mu o Sinan?
iki yüz vereceğim. yüz yirmi yok ki.
Ne kadar var?
iki yüz var.
Tamam bozdur. yüz lira ver. De Sinan abi benim
Vermeyin. Bana oy vermeyin.
salak diyor.
Ben ölmedim inşallah. Beni atmadınız değil mi?
Sen değil misin oğlum bu? Soç gay ne lan?
Ya benim oğluma niye lan salak diyor?
Hayır, ben imposterım lan. Imposterım ben.
Aa, impostermış oğlum çocuk. Shift ne lan?
Niye kill böyle? Shit.
Adam öldür aynı.
Şey şey şey.
He.
Öldürdüğün adama dönüşebiliyorsun.
Oo! Amangus oynuyor lan adamı. Shift o mu? E sabot kes ha.
Tamam.
Yoksa ben senin bilmiyorum.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar.